Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugünün videosunda sizlerle beraber F-16, yani bir savaş uçağı yapacağız sizlerle beraber. Ki o kadar da zor olmayacak çünkü bunu herkes yapabilecek. Çünkü herhangi bir şekilde metre kullanmayacağım ve bunu sadece blok kullanarak yapacağım arkadaşlar, düz tıklaya tıklaya. Metrelerle bunları küçültmeden yapacağım. O yüzden herkesin yapabileceği bir F-16 olacak arkadaşlar. Ki aynen. Onun dışında İngiliz anahtarı belki kullanabilirim. Belki tornavida kullanabilirim. Bu ikisi olursa iyi olur arkadaşlar. Tabi bunu da söylemeyi unutmayalım. Pilot koltuğu ve jet lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar olmadan bir uçak yapmanız neredeyse imkansız gemi yapma oyununda. Tamamdır. Şimdi eğer sizler de hazırsanız ve yapmak istiyorsanız beni videoyu izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ben bu video için bayağı bir uğraşıyorum ama sizler sadece bir saniyenizi ayırıp videoya like atabilirsiniz. O yüzden bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Tamamdır. O zaman gelin vakit kaybetmeden F-16'mızı yapmaya başlayalım. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Öncelikle buradan Merging Level'ı kırmızıya almanız lazım. Gördüğünüz gibi burada kırmızı. Onun dışında bir ayarlama yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Tamam. Güzel. Bu arada benim sol tarafımda gerçek bir F-16 resmi var. O gerçek hayattaki F-16'yı gemi yapma oyununda yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, daha önce denedim, o yüzden fail olmayacağım. Okey. Şimdi 3 tane şu şekilde titanium rod koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve daha sonra bunun üzerine bir tane titanium blok koyup altındakileri siliyorsunuz. Sonra bunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olacak şekilde böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim neyimiz oldu şu anda? Parçamız oldu diyelim. Yani genişlik, uzunluk diyebiliriz. Daha sonra buraya yarım blok koymamız lazım. Ama ne dedik biz? Metre kullanmamız yasak dedik, öyle değil mi? O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun bir tık gerisine koyup bunu şöyle yapıyoruz ve aha bakın yarım oldu. Bu kadar basit. Hop, bunu bu şekilde buraya koydum. Aynı şekilde buraya da yarım bloklar koyuyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yarım blok oldu arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra hop bu şekilde buralara düz blok koyuyorum. Daha sonra buraya da iki tane düz blok koyuyorum. Sonra bunu bir tık yana çekiyorum. Şöyle ve yanlara da birer tane koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şekil oldu. Bunu yaptıktan sonra şimdi buna kanat şekli vermem gerekecek. Kanat şekli vermeden önce belki buraları biraz kapatabilirim, bilmiyorum. Bir yandan da diğer taraftaki gerçek hayattaki F-16'ya bakıyorum. Zaten daha önce denemiştim, o yüzden yapabileceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Hop şuraları şöyle bir tık genişletebiliriz. Çünkü bunun bayağı bir kanat şeklini alması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle buraları genişletebileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Hop şöyle yaparsak belki daha güzel olur. Aynen. Yani fena durmadı. Oo, hatta güzel oldu. Aynen. Fena durmadı. Hiç fena durmadı. Hatta gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Çok iyi. Tamamdır. Bunu yaptıktan sonra şurayı bir tık siliyorum. Şurayı da bir tık siliyorum. Gördüğünüz gibi ortası açık kaldı. Bunu niye yaptım? Çünkü buraya oturacağız arkadaşlar. Buraya 1, 2, 3 tane blok koyuyorum. Şuradakini silebilirsiniz, gördüğünüz gibi böyle oldu. Hatta buraları yarım yapın. Şöyle yarım blok. Heh, bakın buralar yarım koydum. Gördüğünüz gibi böyle bir boşluk oldu. Buraya ne koyacağız artık arkadaşlar? Tabii ki de pilot koltuğunu falan koyacağız ama ondan önce şuraları kapatmak istiyorum. Evet, tamam. Şimdi bu kısımda ne yapacağız arkadaşlar? Bu kısımda buraya pilot koltuğunu yerleştirmeniz lazım. Pilot koltuğunu alıyorsunuz. Şu şekilde buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve tam buradan sonra burayı camla kapatmanız lazım. Ki bu biraz sıkıntı yaratabilir size arkadaşlar. O yüzden benim yaptığım gibi yaparsanız iyi olur. Bakın arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir tane koydum. Daha sonra buraya yarım blok şeklinde koydum. Bakın yarım blok. Görüyor musunuz? Burada yarım blok var gördüğünüz gibi. Hop, buraya da yarım blok koyuyorum. Sonra buraya full yarım bloklarla kapatacağım şimdi arkadaşlar, bekleyin. Bakın full burası yarım blok oldu, gördünüz mü? Tabi buraya oturamayız şu anda. Neden? Çünkü burası bayağı şey oldu yani. Kapalı oldu arkadaşlar ama merak etmeyin. Burada tornavida devreye girecek. O yüzden inşallah tornavidanız vardır diyorum arkadaşlar. Videonun başında gerçi söyledim lazım olabilir diye ama yani inşallah vardır tornavidanız. Evet, bunları bu şekilde koydum. Hatta bunun bir tık daha içeride olması için şuraya bir tane daha koyuyorum arkadaşlar. Ve bunun yarısına koymam lazım şöyle. Yapabilir miyim sizce? Sizce yapabilir miyim? Çok zor, çok zor. Ve koydum. Heh, yaptım vallahi yaptım. Tamam, çok iyi. <laughs> Güzel. Hop, aynı şekilde buraya da aynı şeyleri yapmam lazım. Burası biraz sıkıntılı. Şöyle şunun yarısına koymanız lazım. Aha yaptım. Yani yaptım aynen, gayet güzel oldu bence. Güzel. Şurası biraz sıkıntılı oldu. Orayı da şöyle kapatırız diye düşünüyorum. Aynen. Aa, olmadı. Şu camlar çok şey ya, göz ne bileyim, gözüm bir tuhaf oluyor şu camları yerleştirmeye çalışırken. Durun. Yanlardakini silelim. Ben bunu sonlara doğru ayarlayacağım ya. Aynen. Tamam, ben bunu sonlara doğru ayarlarım, sıkıntı yok. Hatta direkt şöyle yapalım bunu. Şöyle şuraya bir tane koyayım, bunu sileyim. Tamam böyle oldu işte. Aynen. Hop, bunun yanına da bir tane koyarız. Ha, yaptım, tamam agalar, yaptım, sıkıntı yok. <laughs> Yaptım. Ay bir an böyle bir dondum ya. Cam çünkü saydam ya, insanın kafasını karıştırıyor arkadaşlar. Hop, bu yamuk oldu yalnız. Bu yamuk oldu, bu yamuk oldu, dur. Hop şuraya şöyle koydum. Bunun tam şurasına koydum. Burayı sildim. Ha, oh be, yaptım sonunda, tamam. Oh, çok sinir bozucuydu bu arada. Neyse, burayı da yaptım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gözünüze biraz fazla şey gözüktüyse buraları da isterseniz şöyle yapabilirsiniz ama o zaman uçağın genişliği mahvolur. O yüzden hiç uğraşmayın. Burası böyle kalsın diyelim. Okey, tamamdır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bize yine titanyum blok gerekecek. Titanyum bloğu alıyorsunuz. Bu şekilde bunun yarısını kapatıyorsunuz ki güzel gözüksün arkadaşlar. Yani değil mi? Güzel gözüksün diye böyle yaptık. Hop, istiyorsanız buraya tekrardan bir yarım blok koyabilirsiniz. Aynen, koyalım bence. Daha güzel olur. Hatta koymayabiliriz, bakayım. Aynen, koymamamız daha estetik gösteriyor. Böyle kalsın. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle şuraları isterseniz biraz daha şöyle yapabilirsiniz. Güzel gözükeceğini düşünüyorsanız şöyle. Oh, tamam. Bir yandan da gerçek hayattaki F-16'ya bakıyorum. Mimarlarımız nasıl yapmış diye. <laughs> Gerçi F-16 Türk uçağı değil miydi? Hatırlamıyorum, neyse. Hop, şöyle buraları biraz genişletmeye karar verdim. Şöyle hop hop ve bam. Aynen. Buraları biraz genişlettim bu şekilde ve böyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi bu kısma geldikten sonra önemli olan kısımlar neresi arkadaşlar? Tabii ki de uçağımızın nereleri oluyor? Arka tarafları oluyor arkadaşlar. Şöyle buraları üçlü olacak şekilde genişletiyorum ve kontrol ediyorum. Arada sadece bir tık boşluk varmış. O yüzden şuraları şöyle kapatıyorum.
Ve tamamdır. Şuraya şöyle bir tık daha genişletebilirim. Şöyle sadece ha. Şöyle bir tık genişletebilirim buraları. Aynen, tamam. Daha sonra arka tarafı nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Buraya bir tane blok koyuyorum şöyle ve hop 1, 2, 3 diye bunu havaya doğru yükseltiyorum. Sonra nasıl yapalım bunu biliyor musunuz? Şöyle yanlara doğru da bunu genişletelim. Aynen şöyle, bekleyin. Ayarlayacağım, ayarlayacağım. Şu anda çirkin gözükmesine aldanmayın. Sonunda güzel gözükecek çünkü ben yapıyorum. Şöyle bunu bir tık daha genişletebiliriz arkadaşlar şöyle. Hop. Aslında yok, genişletmeyelim, çirkin duracak yoksa. Şöyle yapıyoruz. Bunun arkasına bir tık daha koydum şöyle. Buraları şöyle genişletiyorum. Şöyle. Aynen, tamamdır. Bunları şöyle yapalım. Şöyle önlerden silelim, daha güzel olur. Tam tersi mi ya? Tam tersi galiba, değil mi? Dur bir. Yok, doğru doğru, tamam, doğru yaptım. Kafam karıştı birden, kusura bakmayın. Hop, şurayı şöyle yapalım. Heh, tamam. Şimdi istediğim şekli almaya başladı yavaştan. Bunu da buraya koyduk. Ve tamamdır. Çok güzel, gayet güzel. Aynen, hiç de fena değil. Güzel. Daha sonra buradan geliyoruz. Titanium rotu alıyorsunuz. Şuranın ucuna koyuyorsunuz. Bunu da artık diğerleriyle aynı renge boyayabilirsiniz şöyle. Bakayım bu hangi renkmiş. Gözümü bir dakika çıkartacağım. Hangi renk bu? Şu renk galiba, değil mi? Heh, aynen, tamam. <laughs> Bana renk körü deyip deyip duruyorsunuz. Bunun sebebi güneş gözü arkadaşlar. Renk körü falan değilim ben. <laughs> Neyse, şu alttaki camı siliyorum. O alttaki cam yerine şuraya düz şöyle bundan koyacağım. Buraya böyle tamamlıyorum arkadaşlar, düz bloklar koyarak. Heh, tamam, güzel. Şimdi buraya isterseniz böyle değişik değişik hatlar ekleyebilirsiniz güzel gözükmesi için. Şöyle ne bileyim böyle şeyler yapabilirsiniz mesela. Hop, yani güzel gözükmesi için arkadaşlar. Şöyle şeyler yapabilirsiniz yani. Şöyle şeyler. Aynen. Bunu böyle böyle şeyler koyabilirsiniz isterseniz. Güzel duracağını düşünüyorsanız koyun. Ben koyuyorum, belki hoşunuza gider. Allah, yanlış yaptık. Dur, şöyle olacak. Aa, koyamıyorum. Ha şöyle, tamam. Yani fena durmadı. Gayet de güzel durdu. Tamam, çok iyi, çok iyi. Evet, şu ana kadar hiç metre kullanmadım görmüş olduğunuz gibi. Easy. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Gelelim ona. Şimdi F-16 şeklini aldı mı bu? Az çok aldı. Yani gemi yapma oyununda eğer metre kullanmadan yapsaydım yapabileceğim maksimum bu kadar olurdu herhalde diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu tabii bir arkadaşlar ne? Tabii ki de bir şey. Uçak olduğu için bunun bir roket olması lazım değil mi? O yüzden şöyle geliyorum. Buraya şu şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Ve hop şuraya şöyle bir yer ayarlıyorum. Tam şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibi buraya böyle bir yer ayarladım. Ve bu ayarladığım yere arkadaşlar geliyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bu biraz kafa zorlayabilir ama şuraya bir tane bundan koyacağım. Bunu da şöyle gelip turuncu rengi boyayacağım. Turuncu hangi rengi alsam? Şunu alsam belki olur. Yani evet. Güzel. Böyle bir turuncu renk koydum. Şimdi burası alevlerin çıktığı yer olacağı için böyle durması güzel oldu. Şimdi buraya bir de ekstradan şunu koymam lazım. Ama bunu koymaya çalıştığım zaman gördüğünüz gibi çok uzakta kalıyor. Bunu bir şekilde içeriye koymam lazım. <laughs> Evet, geldik en zor kısmı arkadaşlar. Şöyle koysam.
Hop, biraz burnu içeride kaldı. Nasıl yapalım bunu ya? Aa, bu çok sıkıntı bak, cidden bu çok sıkıntı. Roketi yerleştiremiyoruz. Öyle bir sıkıntı oldu şu anda. Bunu bir tık silelim abi. Şöyle. Biraz derine yerleştirelim bence bunu şöyle. Ne diyorsunuz? Evet bak böyle oldu bence. Bence bir şey değil mi? Böyle oldu ha. Tamam, bunu görünmez yapalım arkadaşlar şöyle. Ha, şöyle bir görünmez yapalım bunu. Tamamdır. Şu anda burada kırmızı bir jet var ama bu görünmez. İstiyorsanız sizde mavi varsa mavi de kullanın. Bende mavi var ama çoğu takipçimde bulunmadığı için mavi jet ve Robux olduğu için kırmızı jet kullanmaya karar verdim ki adil olsun arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şöyle buraya ne yapmam lazım biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de neon blok koymam lazım ki bu beni biraz zorlayacak ama yapabileceğimi düşünüyorum. Tamamdır. Neon bloğu şu şekilde buranın içine güzel bir şekilde yerleştirmem lazım. Şöyle kameramın ayarlarıyla biraz oynayarak bunu içeriye tıkıyorum. Oldu mu? Bakayım. Yarım mı oldu cidden? Aga sen şaka yapıyorsun. Neyse dur bekle. Tamam. Sakin. Şöyle koyarız biz de. Şurayı da silemeyiz. Evet çünkü jet var. Şöyle yapsam belki silebilirim. Oh, sildim. Vay be, yaptım lan. Harbiden yaptım. Çok iyiyim. Ben proyum. <laughs> Dur bekle. Şunu bir de boyamam lazım. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle kameramın ayarlarıyla oynuyorum. Şunu boyamam lazım. Boyadım. Vallahi oldu. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Buraya kadar yaptıysanız harikasınız, mükemmelsiniz, en iyisi sizsiniz. <laughs> Çok iyi. Tamam. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar geleceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Artık bir yavaştan saldırı sistemlerini yapmaya başlayalım gelin isterseniz. Saldırı sistemlerine aşağıya bomba bırakma, ateş etme, anladınız mı? Bu tür şeyler. Bu arada saçım bozuldu bir de. Tamam şöyle yapalım. Güzel. Şimdi buradan yıldız bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Buradan tutkal bloğunu alıyorsunuz. Şu en son kanat var ya, bunun bir tık sağına tutkal bloğunu koyuyorsunuz. Ve hop bunun yarım blok olması için şuraya koyuyorsunuz. Bakın yarım blok oldu, görüyor musunuz? Hatta bunu daha da yarım yapabilir miyiz acaba? Dur bir bakalım. Yapamayız herhalde. Yapabilirsem harika olur ama belki yapamam. Aynen, uğraşmayalım, uğraşmayalım. Aslında yapabilirim, dur. Biraz uğraşalım. Move'u burada 0.5'e alalım. Tamam mı? Move'u burada 0.5'e alalım. Şöyle koyalım bunu. Yani biraz daha içeride dursun, anladınız mı? Yapabildim mi acaba? Olmadı herhalde. Dur bakayım. Şöyle yapalım. Bekleyin arkadaşlar. Move'u şuradan 0.5'e alın. Bunu belki daha da içeriye tıkabilirim. Yani olmadı, tamam. Bu uğraşmayalım. Bir de kalsın bu. Biz zorlamayalım arkadaşlar. Zorlamanıza gerek yok. Aynı şeyi buraya da yapalım, tamam. Gelin uğraşmaya gerek yok. Zorlamayalım kendimizi. Aynı şeyi buraya da koyalım. Tamam. Şimdi geliyorum. Tam şuraya bir tane daha koyuyorum ve hop tam buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi bunlar iğrenç gözüküyor olabilir size ama bunlar sonradan güzel gözükecek, haberiniz olsun. Hop buraya bir tane koydum. Hop şimdi gelip şuraya da bir tane koyacağım. Şöyle mi? Galiba şöyle bakayım. Doğru yaptım mı arkadaşlar? Galiba bir tık yanlış yaptım. Dur. Evet bir tık yanlış yaptım, dur. Şöyle olması lazım galiba, değil mi? Bakayım bir. Şöyle olması lazım, bakayım.
Ha, oldu şimdi galiba. Heh, oldu, tamam, çok iyi. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yıldız bölümüne geliyorsunuz. En üstlere doğru çıkıyorsunuz. Bakın burada dinamitlerimiz var. Bu dinamitleri şöyle pıt, bir tane buraya, hop bir tane buraya. Allah, kafam sıkıştı, bir dakika. Hop bir tane buraya ve evet çok güzel, bir tane buraya ve bir tane de buraya. Bak gene sıkıştım. Allah'ım tövbe estağfurullah. Heh, tamam dur. Hop bunu da buraya şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Ha tamam, güzel. Evet, gördüğünüz gibi. Roketlerimiz hazır. Pardon roket dedim. Dinamitlerimiz hazır. Bunlar rakiplerin kafasına düşecek arkadaşlar. Ayarlamanızı sağlayacağım, merak etmeyin. Öğreteceğim sizlere nasıl yapacağınızı. Aşağının biraz çirkin durduğunu düşünüyorsanız buraları silebilirsiniz bu arada. Yani dur bekle, ayarlayacağım ben. Ha tamam dur. Şurayı aynen, burada motor gözüküyor. Dur, motoru açtık yanlışlıkla ya. Ne yapıyorum ben ya? <laughs> Şöyle şurayı kapatalım. Ha tamam, oldu şimdi. Aynen oldu. Tamam güzel. Burayı bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Şimdi top saldırısı olsun diye buraya da bir tane şöyle bir tane top koyacağım arkadaşlar şöyle. Hop şöyle koysak yeterli olur. Bunu tam nereye koysam biliyor musunuz? Şöyle yapsam belki. Hop, havada mı duruyor bu? Evet, bu havada duruyor. Niye? Çevirmem lazım değil mi? Evet dur, çevireceğiz bunu. Heh, şöyle bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Tamam güzel. Hop. Bunu da şöyle ileriye doğru bir sıkalım. Bakayım çalışıyor mu? Şöyle bam. Evet çalışıyor, tamam, herhangi bir sıkıntısı yok. Özel. Böyle kalabilir. Hatta istiyorsanız top saldırısı hiç olmasın, çirkin durduğunu düşünüyorsanız ki ben düşünüyorum. Top saldırısı olmasın, dinamit yeter arkadaşlar. <laughs> İstiyorsanız bunun etrafına şuralara top falan koyabilirsiniz yani şöyle. Hepsi size kalmış bir şey. Ama ben dış görünüşünü bozmak istemiyorum. O yüzden eklemeyeceğim. Gelin güzel bir şey daha ekleyelim buna. Aklımda ne var biliyor musunuz? Kamera abi, evet kamera. Şöyle tek taraflı kamerayı alıyorsunuz. Eğer sizde yoksa bunu kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ama kullanırsanız da şimdi manyak olur, onu söyleyelim. <laughs> Hop bunu şu şekilde buraya koyuyoruz. Bir tıklayayım bakayım. Ah tamam kral ya, tamam çok iyi. <laughs> Güzel tamam. İstediklerim yavaş yavaş olmaya başlayınca bir mutlu oluyorum. Güzel. Şimdi bunu yaptıktan sonra elinize tornavidayı alıyorsunuz. Buraya koyduğumuz camlar var ya, hepsini seçiyorsunuz buradaki camların abi. Şöyle bütün camları seçiyorsunuz. Bunların kolizyonunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi binmeyi deneyelim. Şöyle hop, hadi bakalım binecek miyiz? Binemeyeceğiz çünkü bunun içinde de cam var değil mi? Evet, bunun içindeki camlar ne oldu? Onları seçemedik. Allah Allah, nasıl yapacağız onu? Şöyle yapsam, bunu da kolizyonunu kapatsam oldu mu? Oturabilir miyim? Heh, oldu, tamam. Güzel. Bu şekilde benim gibi ayarlayarak siz de yapabilirsiniz. Güzel. Bunu buraya kadar yaptıysanız çok iyi. Gerçekten çok iyisiniz. Burada İngiliz anahtarı lazım arkadaşlar. İngiliz anahtarınız umarım vardır. Buradan bütün bombaları seçiyorsunuz ve bombaları seçtikten sonra buradaki koltuğa tıklıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Biraz zor buna tıklaması, haberiniz olsun ama siz yaparsınız. Bakın ben yapabiliyorum çünkü. Şöyle buradaki koltuğa tıklamanız lazım.
Biraz mouse'unuzu gezdirin. Koltuğun noktasını bulacaksınızdır arkadaşlar. Ben nasıl tıklayacağım bu koltuğa ya? Aa, burada vardı noktası, ben hep basıyordum buna. Evet, videodan önce ben bunu yaptım. Aa dur, şurası, tamam. Bastım. Tamam, güzel. Dinamitleri yaptıysanız çok iyi. Daha sonra buradaki bütün tutkalları seçiyorsunuz arkadaşlar yerleştirdiğimiz. Bunu da aynı şekilde koltuğa tıklatıyorsunuz. Sonra tekrardan bütün tutkalları seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve tekrardan buradaki koltuğa tıklıyorsunuz. Ve buradan hangi tuş olsun? G tuşuna basıyoruz. G. G'ye bastığımız zaman bütün bombalar aşağıya düşecek demek bu. Tamam mı? Çok iyi. Daha sonra buradan buradaki kamerayı seçip tekrar buradaki koltuğa tıklıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Daha sonra tekrar kamerayı seçip tekrar koltuğa tıklıyorsunuz İngiliz anahtarıyla. Tamam. Daha sonra hangi tuşla aşağıya bakmak istiyorsanız ona basacaksınız. Ben C ile bakmak istiyorum. Ve evet, pek bir şey fazla ya kalmadı diye düşünüyorum. Bir bakayım şöyle. Başka ne ekleyebilirim? Başka ne ekleyebilirim? Tamam, buldum. Bir şeyler daha ekleyeceğim güzel gözükmesi için arkadaşlar. Daha güzel gözükmesi için meşale eklemeye karar verdim. Şimdi diyeceksiniz abi meşale ile bunun ne alakası var ya diyebilirsiniz. Haklısınız da. Ama tabii arkadaşlar beni biliyorsunuz yani. <laughs> Hoppa geldim, bunu şöyle şuraya koydum arkadaşlar, bak dur. Bekle. Aa, bu arada abone geldi galiba veya takipçi geldi. Gelen takipçiye selam olsun buradan. Hop, bunları bu şekilde buraya koyuyorum. Güzel durdu bence yani, kötü durmadı arkadaşlar. Hareket ederken uçakla bunlar güzel gözükecek yani jetle arkadaşlar. İstiyorsanız iki tane de buraya koyun yani. Bence güzel gözüküyor bunlar. Bence koyun arkadaşlar. Evet, bunları da bu şekilde buraya koydum. Tamamdır, çok iyi. O zaman ne yapıyoruz? Artık buraya kadar geldikten sonra bunları görünmez yapabilirsiniz. Şuradaki tutkalları arkadaşlar. Tutkalları görünmez yapıyoruz. Hop şöyle ve tamamdır. Şimdi herhangi bir hata var mı yok mu diye. Şu anda bitti bu arada. İstiyorsanız bunu boyayabilirsiniz griye falan. Veya Türk bayrağı renklerini boyayabilirsiniz kırmızıya, beyaza. Bu size kalmış bir şey. Ben bunu bir önce şöyle step 3'e kaydedeyim. Şöyle save diyelim. Tamamdır. Şimdi buna binmeyi deneyeceğim. Şöyle hadi bakalım. Güzel, binme başarılı. Select oluyorum. Anchor'u kapatıyorum. Hop. Evet, meşaleler yere düştü. Meşaleler olmamış. Gerek yok zaten meşalelere. Şöyle F diyelim. Evet, güzel. Başarılı bir şekilde güzel F-16'mız uçuyor. Gayet güzel bir şekilde. Bakın tam arkasından da gördüğünüz gibi alevimiz çıkıyor. Bak güzel yaptım orayı, değil mi? Şimdi buraya kadar geldikten sonra arkadaşlar şöyle uçarken diyelim aşağıda rakibiniz var. C'ye basıyorsunuz, kameranız açılıyor ve G tuşuna basıp kafasına bombaları yağdırıyorsunuz. Güzel. Bombalarımız da çalışıyor. Çok iyi, gayet iyi. Her şey çalışıyor. Tek meşaleler çalışmıyor. Ona biraz uyuz olmadım değil. Vallahi o meşalelere uyuz oldum. Onları tamir edeceğim şimdi. Vallahi o meşaleler niye olmadı ya? Ben o meşaleleri çok istiyordum. Niye olmadı onlar? Peki bu meşaleleri nasıl tamir edeceğiz? Bakın biliyor musunuz? Bunun çok güzel bir yolu var. Blok kullanacağız arkadaşlar. Tahta blok kullanacağız. <laughs> Nasıl biliyor musunuz? Bak şöyle bayağı buralara tahta blok koyacağım arkadaşlar. Tabi merak etmeyin, bunlar görünmez olacağından dolayı gözükmeyecek yani. Merak etmeyin arkadaşlar. Bunları sonradan görünmez yaparsınız. Ben yapacağım zaten. Dur şöyle direkt içine koyun buraların. Ha şöyle tamam. Şimdi bunları görünmez yapın. Tahtaları. Şöyle arkadaşlar. Ha yapalım.
Tamam, güzel. Tahtaları görünmez yaptım. Şimdi bunu bir tekrardan kaydedeceğim şöyle. Bu sefer olacak herhalde. İnşallah bu sefer olacak. <laughs> Hadi bakalım bir deneyelim şöyle. Bunu boyayabilirsiniz bu arada. Ben düz renklerini sade yaptım yani normal titanyum blok rengi. Siz istiyorsanız bunu değiştirirsiniz. Hop şöyle bir uçalım. Evet güzel arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Arkasından artık ateşler de çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Aşağıda diyelim rakibiniz var. Şu şekilde baktınız. Hop tam karşınızda gemi var ya mesela, bakın tam şurada. 3 2 1 hücum dediniz, bombaları bıraktınız arkadaşlar ve güm, rakibiniz patladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aşağıya bombaları bıraktınız, geminin üstüne düştüğü an güm patlıyor. Ve bu da ne ya? <laughs> Bu arada bunu istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir renge. Kırmızıya boyayabilirsiniz, beyaza boyayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yani metre olmadan ben maksimum bu kadar yapabildim. Belki daha güzel yapabilirdim ama elimden bu kadar geldi bu süre içerisinde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu şekilde F16 tasarlayabilirsiniz. Benden bakarak videoyu yavaş yavaş izleyerek yapabilirsiniz eğer çok hızlı anlattıysam. Böyle videoyu yavaş yavaş izleyip sakin sakin yapabilirsiniz. Ve evet, bunu satıyorum arkadaşlar. Bu videoyu tabii bu paralı bir video, bildiğiniz gibi ücretli bir video. Tek ücretiniz bir like. <laughs> Like atmayı unutmayın. O kadar, Allah mikrofona vurdum. <laughs> Evet, o kadar F16 yaptık sizlere. O yüzden bir like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Siz de bu şekilde basit, herhangi bir metre kullanmadan, metre olmadan böyle bir Jet F16 tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman gelin bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım sizler için faydalı ve eğlenceli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.